Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Gökhan Sazdağ Beşiktaş açıkladı arkadaşlar. Trabzonspor takımı Samet'le ilgileniyor haberleri var biliyorsunuz. Gene Taha sağ bek için ilgileniyor haberi var. Değerli bir yöneticimize e, dolaylı yoldan bir soru sorduk. O soruda dedik bu iki oyuncu gerçekten gündemde mi? Transfer yapılacak mı? Biraz bunu sordum. Samet'ten haber bekliyorum. Ortak bir arkadaşımız var. Oradan haber geldiğinde sizlere daha net bir cevap vereceğim. Sikan konusunu bugün gene tekrardan e, detaylar nedir? Artık zaman daraldı. Yani göndermek istediğim bir oyuncuyla şu ana kadar elli kere konuşman lazım. Sikan'daki son durum ne? Bundan bahsedeceğim. Transfer kapandı gibi bir görüntü var. Onu söyleyeyim. Yerli yaptı yaptı. Yapmazsa yurt dışından, hani İtalya'dan bir oyuncuyla görüşüyor bilgisi var ama içeriden gönderme şansın zor. İçeride bir hareketlik yok hala. Hala Edin Visca'da böyle hani Edin Visca tarafına da yakın arkadaşlarımız var. Yani bir hareketlik yok. Yani kimse Edin Visca ile de konuşmuyor şu anda görüntüde. Bir enteresan bir durum var. Kontenjan açmak için nasıl bir yol yapacak? Onana'yı nasıl açıklayacaklar? Gerçekten çok büyük soru işaretleri var. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızdaki son durumu sizlerle paylaşacağım. Şimdi Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe'nin teknik direktörü geldi. Yeni teknik direktörü ve inanılmaz bir şekilde camiayı iki, ikiye böldü. Ne alakası var bu teknik direktörün? Ligi tanıyana kadar Trabzonspor'un oyuncularını tanımaz, ligi tanımaz. Samandıra'da e, yemekhanenin yolunu bulana kadar beş maç geçer. Şu an Fenerbahçe'deki hoca tartışmaları devam ediyor. üç tane önemli sakatı var bizim maçtan önce. Bunu söylemiştim. Bizim takımımız önemli olan neler yapacağı, nasıl bir kadro çıkacağı. Bizim planlamamız daha önemli. Çünkü bizim oraya gittiğimizde iki tane gol atmadığımız takdirde maç kazanma şansımızın olmadığını söyleyebilirim. Kolay mı? Zor. Biz biraz daha maça yaklaştığımızda daha net bilgiler vereceğim. Öncelikle bir Sikan konusuna gelmek istiyorum. Birinci günden bugüne Sikan mevzusu çıktığından beri Fatih Tekke'nin Sikan gitsin, Sikan oynatmayacağım, Sikan'ı düşünmüyorum gibi bir cümlesi yok. Sikan, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Oyuncunun bazı haberlerden rahatsızlık duyduğunu söylemek istiyorum. Çünkü bir Allah'ın kulu şu ana kadar Sikan'ın yanına gidip seni Anderlecht istedi, seni şuraya kiralayayım mı, seni buraya vereyim mi gibi bir cümle kullanmamış. Birileri haber yapmış, kim yaptı görmedim ben o haberi ama Sikan hocayla konuştu, gitmek istiyorum dedi gibi haber çıkmış galiba. Böyle bir şey kesinlikle olmadı. Oyuncu tam aksine kulüpte kalmak istediği, burada iyi işlerin gittiği, şu anki pozisyonundan oyuncunun rahatsız olmadığı, idmanlarda gayet iyi çalıştığı ve Sikan'la alakalı herhangi bir, bakın yalandan gündem yapılmasın. Sikan'la alakalı bir gündem yok. Olursa zaten size ben söyleyeceğim. Son dakika, son çare, hani ee, bir, bir yeni bir gelişme olursa onu sizinle beraber paylaşırım. Onu söyleyeyim ama Sikan şu an Trabzonspor takımımızın e, kadrosundaki isim ve herhangi bir Sikan'dan ayrılmak gibi bir düşünce asla yokmuş arkadaşlar. Kesin ve net şu anda. Şu, şu anki durum bu arkadaşlar. Şimdi e, şimdi Çaykur Rizespor takımından iki tane oyuncu istiyoruz. Bunlardan biri Samet, bunlardan bir diğeri de Taha. Çaykur Rizespor yönetiminin arkadaşlar Taha ile alakalı Trabzonspor takımının kesinlikle bir e, teklifte bulunmadığını söylemek istiyorum. Samet'le alakalı gene bir hareketlilik olmadığını öğrendik. Ama şunu söyleyeyim, Samet'i çok yakın arkadaşımız var. Onun vasıtasıyla Samet'e bugün e, soru soracak. Trabzonspor haberleri doğru mu değil mi? Bu akşama bunun net cevabını sizlere vereceğim. Taha'ya kesinlikle bir e, sözlü veya yazılı Trabzonspor takımımızdan bir hamle yok. Samet'e de gene böyle bir durum yok diye düşünüyorum. İçeride bu kadar oyuncu varken, bu kadar oyuncumuz varken niye söylüyorum biliyor musunuz? Önemli bir yöneticimizin şu cümlesi var arkadaşlar. Kesin net söylüyorum. Biz sağ bekte veya sol bek transfer yapmaktan ziyade biz elimize mevcut kadroyla bu işi zaten iki üç maçlık çözeriz. Onun için düşünmüyoruz. Savunmaya da takviye düşünmüyoruz. Kanat forvet alabilirsek kanat forvet alacağız. Onun için de bir isimlerle görüşme halindeyiz. Ama olmazsa transferi kapattık. Burada sekiz numara transfer olacak mı olmayacak mı? Önemli sorulardan bir tanesi. Benim aldığım izlenim, benim öngörüm sekiz numara transferi olmayacak arkadaşlar. sekiz numara transferini bu kadro olarak yaptık deniliyor. Ben burada bir şey diyemem artık, sürekli de aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Burada da böyle bir durumumuz var. Ee, dediğim gibi artık transferin son günü, iki gün kalmış şurada. Artık her şey belli olması lazım bugünden. Çaykur Rizespor yönetimi Taha'ya teklif gelmediğini yalanladı. Öyle bir ne yazılı ne sözlü bir teklif gelmedi dediler arkadaşlar. Orada böyle bir durum söz konusu oldu. Ee, onun dışında Trabzonspor takımımızın şu an bence bu transferi kapattık. Ee, tamamıyla yavaş yavaş şu Onana yarın gelecek. Kontenjanla ne olacak, kim gidecek, Visca ile yol ayrılır mı bilmiyorum ama Visca da ben burada kalacağım dedi ve bugün an itibariyle orada da bir sessizlik var. Nwakaeme dediğim gibi üç ay sonra ben sahalara dönüyorum diyor Nwakaeme. İdmanlara başlayacağım ben diyor. İdmanlara başlayan bir oyuncunun sözleşmesi feshedilmez diyor adam kendince. E, Nwakaeme'de böyle bir durum var. İçeriden sürpriz bir oyuncu değiş şeyine gidilir mi? Gidilmez. E, maalesef e, özellikle sıkıntı şuradan kaynaklı oldu biraz da. Biri cezalı biri sakat olunca kadroda birazcık sıkıntı yaşamaya başladık. Hani kulübe gitti ya, o kulübeyi dolduramadık. Bak Augusto bugün antrenmana katılacak mı takım, onu takip edeceğiz. Bir de şöyle bir detayımız var. Sikan'ı göndermek tarihi bir hata olur. Visca varken Sikan'ı göndermek veya Nwakaeme'den işte doldurmadan niye? Çünkü biz Sikan'ı sağda ve solda oynatma özelliğimiz özelliği olan bir oyuncu. İleride de Onuachu'nun gideceği bir ortam var. Onuachu Allah korusun bir sakatlık geçirirse Direkt ileride Augusto'yla nereye kadar götürebilir seni? Bu çok önemli bir konu. Onun için Sikan mutlaka bu kanal bu takımda kalması lazım. Fatih Tekke de söylüyor. Örnek veriyorum, bu takıma biz bir tane kanat forvet alsaydık belki Sikan'dan çıkalım derdi Fatih Tekke ama şu an o oyuncuyu da getirme şansımız çok zor. Şimdi yıldız transferi bekliyoruz. Yıldız transferi. Oo arkadaşlar, yıldız transferi Onana gibi gözüküyor. Bakın şu an dünya çapında birçok yer Onana'yı konuşuyor. Şu an dünya gündeminde Trabzonspor ve Onana var. Birçok videolar var. Dünyanın en ünlü bir, bir kişi varmış bu video içinde. Onana'nın videosunu yapıyor işte. Kutlamalar, mutlamalar yapılıyor. Bir şeyler oluyor biliyorsunuz. Ee, Afrika e, pardon e, geliş saati de dün. Ee, yarın geliş saati de belli oldu arkadaşlar biliyorsunuz Onana'nın. Saat on üç sıfır sıfır gibi denmişti. Perşembe günü özel uçakla Trabzon'a gelecekti. Saat on üç sıfır sıfır gibi Trabzon'da olacaktı. Yani özel uçak olduğu için biraz da Onana'nın eşya, meşya, aile, maile derken belki o uçakta bir değişikliğe de gidilebilir. Ama Onana yarın gelecek. Gerçekten ben Onana'nın gelişiyle beraber ne katacağını çok merak ediyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ozan Tufan'la alakalı işte Rizespor istiyor. Ozan Tufan'la alakalı Rizespor'a gidiyor gibi haberler de vardı. Rizespor bunu da yalanladı. Biz Ozan Tufan'la ilgilenmiyoruz dediler. Ozan Tufan'ın ben bu saatten sonra gitme ihtimalini de çok düşük görüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kesinlikle düşük görüyorum. Ozan Tufan da takımda kalacaktır. Sağ bekte de ben Fenerbahçe maçında Ozan Tufan'ı bekliyorum. Onu söylemem gerekiyor. Çünkü sağ bek pozisyonunda bir oyuncuya ihtiyaç var. Orada da Ozan Tufan gözümüzün önündeki daha önce milli takımda, A milli takımda, Fenerbahçe'de sağ bek oynamış bir Ozan Tufan'ın şu an en e, önemli aday olduğunu düşünüyorum. Arif iyi bir isim. Evet, altyapıdan çıktı. Orijinal sol bek ama Mustafa sağda sıkıntı yaşıyor. Mustafa'yı kaybetmem adına, daha onun özelliklerini kullanabilme adına Mustafa'yı sola koyup diğer türlü iki yerde birden değişiklik yapmış gibi oluyor. Çünkü Mustafa sağda çok istenilen performansı sergileyemediği için biz iki yerde birden değişiklik yapmış oluyoruz. Burada da böyle bir önemli detayımız var arkadaşlar. Ozan Tufan konusu da bu şekilde. Ozan Tufan da kalacak gibi. Ya bu saatten sonra buradan herhalde bir tane Visca'dan aylık yaşanırsa yaşanır. Nwakaeme dondurulsa dondurulur. Kritik kararlardan bir tanesi bu. Onun dışında ben ekstran bizi zor, bizi yoracak, bizi artık çok gündem olacak bir gelişme beklemiyorum, onu söyleyeyim. Samet'in ağzından da bugün Trabzonspor var mı yok mu kardeşim? Bunu da öğrenirsek tadından yenmez. Sizlere doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi gündem oluyor. Bak resmi teklif çıkıldı Rizespor'a. Nerede teklif? Adam yalanlıyor mesela. İşte Bondarenko gelecek gidecek, işte maliyet yüksek. Adam Arda, Arda Turan haberimiz yok dedi. Yani bazı şeyler gündemde farklı olabiliyor. Biz bunu önümüzdeki sezondaki transferlerde bunu daha da netleştirerek yapacağız. Yani evet, ben de burada konuştuğum dönemler oldu ama bundan sonraki süreçte bu bağlantılarımızla beraber yok diyeceğiz, keseceğiz. Bak Sikan'la alakalı yok abi dedik. iki üç gündür Sikan geldi, Sikan gitti. Oyuncu için gitmek istiyorum dedi diye haber yapmış bir tanesi. Kim yaptığını görmedim ama oyuncu rahatsız olmuş yani haberlerden. Oyuncu burada oynamak istiyor çünkü. Oyuncu gerçekten Rahatsızlık duyuyor. Yani bir düşünsenize abi, oynuyorsunuz. Ukrayna, Ukraynalı oyuncu. Bunlar yabancı oyuncu. Haberleri görüyorlar. Her yerde Sikan. Sikan gidecek, Sikan gelecek. Adamın motivasyonu bozuluyor. Ha, adam maça mı düşünecek? Adam bugün menajeriyle yazışmış yani. Adam gerçekten bugün gidiyor mu kalıyor mu demiş. Draguş'u gönderdik. Adam milli takımda uçuyor. Arkadaşlar Draguş'u bedavadan gönderdim mesela. Niye? Kontenjan açıp. E, Visca'yı gönderecektin. Draguş şu an kadroda kalsaydı. Draguş şu an kadroda kalsaydı belki Sikan'dan yol ayrımına gidebilirdi. Draguş hem santraforu yedekliyordu hem kanadı yedekliyordu. Adam milli takımda soldan yardırmış, içeri girmiş. Kalecinin üstünden diplemiş. Muhteşem bir gol atmış mesela. Neyse Draguş iyi bir paralara satılır arkadaşlar. Bu, bu bizim için iyi. Milli takım seviyesinde üst düzey oynuyor adam. Şimdi bu kadar yani takımdaki şöyle bir değerlendirme yapayım dedim. Sikan'da bir ciddi bir rahatsızlık var. Sikan ne yönetimle konuştu ne başka bir şey oldu. Ben burada kalacağım dedi. Burada sadece Sikan ben burada kalıyorum dedi. Benimle alakalı niye haberler çıkıyor diye bir sormuş. Böyle bir şey yok demişler oyuncuya da. Onu söyleyelim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.